Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Annemiz bugün bize soru soracak. Mesela kim daha akıllı?
Biz de bilmeye çalışacağız.
Ben daha akıllıyım. Ben başımı suya sokacağım. Yani kim daha challenge'ını yapıyoruz. Sor bakalım anne.
Kim daha uslu?
Ben.
Arkadaşlar bu ara ben kafamı sokmak istiyorum.
Kim daha sessiz?
Ben
Miray.
şunu getireyim arkadaşlar birazcık oraya.
Ben de şöyle. Gelmiyor arkadaşlar.
Kim paylaşımcı?
Ben daha paylaşmayacağım.
Kim daha yaramaz?
Miray.
Ay, en sevdiğim soru geldi.
Hadi. Hadi sok bakalım. 1, 2, 3, 4. Kaldır.
Kim en çok gezmeyi seven?
Ben daha çok gezmeyi seviyorum.
Kim en çok oyuncaklarla oynamak ister?
Ben.
Tamam Miray, kaldırabilirsin. 4 saniye geçti.
Kim en çok arabalarla oynamak ister?
Ben.
Abim.
Kim en çok okula gitmek ister?
Ay bir kere de bana soru çıksın arkadaşlar ya, ben yapmak istiyorum bu suyun içine.
Kim daha inatçı?
Miray.
Ben.
Ay. Kaldırabilirsin Miray. Kaldırabilirsin. Bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.